Yasemin bitkisi yarı gölge ve gölge alanlarda çok daha sağlıklı yetişmektedir. Bunun temel sebebi bitkinin güneşi çok fazla istemiyor olması. Yaz dönemlerinde özellikle bitkinin öğle sıcağına maruz kalmaması çok önemli bir unsurdur. Çünkü yaprakları güneşten yanmaktadır. Eğer bahçeye bir yasemin dikimi yapacaksak evimizin yarı gölge ve gölge olan alanları, duvar dipleri ve büyük ağaçların gölge alanları olabilir. Yasemin'in yetişmesi için en sağlıklı ortamlardır. Evlerinizin iç kısımlarında yasemin yetiştiremeyeceğiniz gibi kış bahçesi olan bölümleriniz ya da balkonunuzun dış cephe olarak kapattığınız cam alanlarla bir bölgesi varsa buralarda derin saksılarda yasemin yetiştirerek hoş kokusuyla beraber güzel bir atmosfer sağlayabilirsiniz. Yasemin ışığı ve sıcağı çok seven bir bitki olmamasından dolayı özellikle kış dönemlerinde çok fazla su istemediği gibi yaz dönemlerinde de nemli ve daha az yoğun sulamayla beraber daha az istekleri olan bir bitki olmasından dolayı hem bakımı kolaydır hem de ışık ve nem isteğini daha dengeli sağlayabileceğiniz bir bitki çeşididir.